Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte e, konumuz eski güncellemeler tekrardan geri geliyor mu? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, birçok güncelleme geldi eskiden. E, ne diyeyim, Kurem güncellemesi, ondan sonra e, ne bileyim Hello Kitty güncellemesi, on, e, Melody güncellemesi, sonra e, Şöl güncellemesi, kahvaltı güncellemesi, bahar güncellemesi, yaz güncellemesi, bunlar gibi bir sürü güncelleme geldi. Ve bu güncellemeler geri geliyor mu? Geri farklı kostümlerle, farklı dünyayla, farklı petlerle gelecek mi? Allah. Evet arkadaşlar, bugün bunlardan bahsedeceğiz. Ama konuya girmeden önce arkadaşlar, P K X D'de like sayımız seksen dokuz olmuş. Çok e, teşekkür ediyorum. Ve e, hani ben spoiler hani ben spoiler videosu çekmiştim ya. Bu emojiler de gelmiş bu şekilde. O zaman videomuza geçelim dediğim gibi. <coughs> Bu arada burnum tıkalı. <coughs> Çok kötü hastayım. Misafirler de var bizde. Evet arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki ee, eskiden Kuremi güncellemesi çıkarmıştı ve Cadılar Bayramı güncellemesinde Kuremi güncellemesi de geldi. Yani Kuremi güncellemesi bir daha gelmiş oluyor. Yani dediğim gibi. Ve e, eskiden son güncellemesi de gelmişti ve e, biliyorsunuz ki e, geçen güncelleme çöl güncellemesiydi. Sonra ardından sıfır, sonra bir de eskiden çiftlik güncellemesi gelmişti ve şu anda da çiftlik, ay çift, bu arada dilim dönmüyor, o yüzden şey olabilir. Çiftlik, çiftlik güncellemesi tek yerden geldi. Ve belki de bir sonraki güncelleme kahvaltı kahvaltı güncellemesi olabilir. Eskiden gelmişti ve bir sonraki güncelleme o olabilir. Kesin değil ama ben sadece tahmin ediyorum. Eğer doğru çıkarsa kanalıma like atıp abone olun.
Yani ben e, kahvaltı bir sonraki güncellemenin kahvaltı e, güncellemesi olduğuna inanıyorum. Yani çünkü mağazaya gittiğimizde de zaten yani mağazaya gittiğimizde de böyle şeyler var. Yaz e, yaz güncel ama şeyde de yaz güncellemesi falan da gelebilir yani. Ama ben bir sonraki güncellemenin kahvaltı şeyin olduğunu çok eminim. Arkadaşlar. Videomuz burada bitmedi tabii ki de. Halen daha tahmin edeceğiz. Bir sonraki güncelleme kahvaltı güncellemesi olabilir. Kahvaltı güncellemesinden sonra ise belki de arkadaşlar yeni maymunu di şeyi Hello Kitty şeyleri gibi şeyler gelebilir veya gelmeyebilir. Yani ama ben bir sonraki güncellemenin kahvaltı e, güncellemesi olduğundan çok eminim. Yani yani tahmin ediyorum. Çok tahmin ediyorum. Ama kahvaltı şeyden sonra tahmin edemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, normalde video burada bitirmeyeceğim. Birazcık daha uzun yapacağım. Sonra bitireceğim. Çünkü e, hem video fikri yoktu aklımda. Yani bir tek bu vardı. Yarın da zaten pet potlarımı astım diye bir video yüklerim. Ama onları söylemem tabii ki de size. Evet, e, bir de saatim az olduğu için. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Like atın. Ücretsiz bunların hepsi. Hepsi ücretsiz. Hepsi ama hepsi ücretsiz. Bir tıkla. Bakın bir tıklayın. Hemen abone oluyorsunuz. Hemen like atıyorsunuz. Anneniz babanın, anneniz babanın ay kredi kartınızdan falan para gitmiyor. Ücretsiz. Ve bana da katılın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok kısa bir video oldu. Evet biliyorum ama e, başka fikir yoktu. Yani e, arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. O zaman videomun sonuna geldim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bir gün yarın çok efsane bir gün e, video gelecek. Allah kapat.